Burası sıradan bir çöl değil. Haritalarda adı var ama adım atan yok. Çünkü oraya giren ya geri dönemiyor ya da bambaşka biri olarak dönüyor. İran'ın tam kalbinde sessiz ama ölümcül bir çöl yatıyor. Rig-i Cin, yani cinlerin kum denizi. Yüzyıllardır göçebelerin dahi yolunu değiştirdiği bu bölge sadece jeolojik değil, doğaüstü sırlarla da çevrili. Yerel halk burayı Orta Doğu'nun Bermuda Şeytan Üçgeni olarak adlandırıyor ve söylentilere göre bu ismi fazlasıyla hak ediyor. Tarih 1941. Sovyet ordusu İran'a ilerlerken bir keşif timi Rig-i Cin'e gönderildi ve orada insan aklına sığmayacak bir şey yaşandı. Timin başındaki cerrah Nikolai günlüğüne şunları yazdı. Araçlarımız bozuldu. Kumun üstünde hareket eden devasa bir kütle gördük. Kumdu ama aynı zamanda canlıydı. Bir askeri sardı, yuttu ve yok etti. Geriye sadece kemer tokası ve metal parçaları kaldı. Panikleyen ekip araca sığındı. Ama o varlık her dışarı çıkış denemelerinde tekrar yaklaşıyordu. Kurşun işlemiyordu. Kaçış yoktu. Nikolai ve bir asker günlerce içeride mahsur kaldılar. Açlık, susuzluk, korku ve kumun içinden gelen bir bilinç. Günler sonra yardım ekibi bölgeye ulaştı. Ama Nikolai araca yaklaşmak isteyenlere "Buralar mayınlı" diye bağırdı. Aslında orada mayın yoktu. Bu yalanı onları o bilinmeyen kum varlıktan korumak için söylemişti. Nihayet kurtarıldılar. Ama asıl hesaplaşma içerideydi. Askeri sorguda Nikolai önce olanları olduğu gibi anlattı. Ancak yetkililer ona inanmadı. Daha da kötüsü anlattıkları kariyerini tehdit etmeye başladı. Sonunda çaresizce şöyle dedi. Muhtemelen bu bir halüsinasyondu. Ama tam o sırada yüksek rütbeli bir subay gizlice yanına yaklaştı ve fısıldadı. Sana inanıyoruz ama bu hikaye burada kapanacak. Kimseye bir daha anlatma. Nikolai sustu ama yaşadıklarını günlüğüne yazdı ve o günlük yıllar sonra ortaya çıktı. Gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Gezegenimizdeki sırların ne kadarını keşfedebildik? Hindistan mitolojisinde rüzgarı ve kumu kontrol eden bir iblisten söz edilir. Arap folklorunda kum yürüyücüsü adında kendisini kum tepeciği gibi gizleyen ve geceleri yolcuları takip eden bir cin anlatılır. İran efsanelerinde ise div adı verilen şekil değiştiren kötü ruhlardan bahsedilir. Kum, toz, hatta taş formuna girebilir. Zekidir, sinsidir. İnsanları çıldırttığı söylenir. Bu varlık o cinlerden biri miydi yoksa daha da kötüsü mü? Ya bu bir canlı değil, geçmişten gelen unutulmuş bir silahsa? Bazı teorilere göre bu varlık antik bir Pers teknolojisinin kalıntısı olabilir.
Hz. Süleyman'ın uçan halısının bu çölün kumlarından yapıldığına dair halk efsaneleri var. Bir başka efsaneye göre bu topraklardaki özel kumlar yer çekimini azaltma özelliğine sahipti. Bu kumlardan yapılan halılar uçar. Bu toprakta büyüyen ipek böcekleri yer çekimi karşıtı lifler üretirdi. Eğer bu efsaneler doğruysa belki de Sovyetler çölün derinliklerinde unutulmuş bir teknolojiyle karşılaştı. Bugün hala Rig-i Cin'in bazı bölgeleri turist rotalarına dahil edilmiyor. Yol tabelalarında adı geçer ama yön gösterilmez. Çünkü bu çölün bir kısmının sır olarak kalması gereken şeyleri sakladığı söyleniyor.